Evet sevgili dostlarım, yolculuğumuz başladı. Ziyaret kasabasına gideceğim. Motorumuz Xmax iki yüz elli N Max. Ne? <laughs> Kafam karıştı.
Senin kafanı
Çeneme çok büyük bir baskı var arkadaşlar. Yeni bir e, mikrofon <laughs> şekli deniyoruz. Olursa inşallah. Uf, çenemi yaracak neredeyse. Kanalımızın yeni motoru ile ilgili şöyle hemen birkaç bir şeyler göstereyim mesela dostlarım. Telefonda uygulamaları var arkadaşlar. O uygulamaları indirdiğimiz zaman buradan müziğinize erişebiliyorsunuz. Hoparlörü yok, müzik dinleyemezsiniz ama kulaklığınız takılıyken müzik değiştirebilirsiniz. Detaylı tanıtımı gelecek zaten. Burada Odo Trip, yani hem kilometren hem de e, gittiğin yakıt aldıktan sonra gittiğin kilometreyi gösteren bir şey. Burada modlar var arkadaşlar. Speed mod var, Eco mod var. Burada navigasyonumuz var. Burada gelen arabalar, mesajlar vesaire var dostlarım. Onun dışında weather, hava durumu var. Hava durumu özellikle en beğendiğim. Hepsi gelecek. Burada ayarlarımız var. Ardından tekrardan başa döndü. Şöyle geri çıkalım. Evet dostlarım, şöyle bu motorun <clears throat> sürüş rahatlığından bahsedeyim sizlere. Gerçekten çok keyifli, aşırı rahat bir motor. Gazı açıyorsun gidiyor. Keza bakın. Açtım gidiyor. Hiçbir sıkıntısı, sorunu yok. Ondan sonra frene bastın mı duruyor. Tabii ani frenlerde ağırlığından dolayı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yine de fazla riske girmeden. Zaten motorları hani hiç riske girmeden kullanın arkadaşlar. Uzun yola çıkarsınız, temiz yola çıkarsınız, ana yol vesaire. Orada tekere gelin, ne bileyim. Değişik değişik hareketler yapın, zevkinizi alın. Ya da mesela böyle bir temiz yol hani. Şu tümsek olmasa mesela, gel burada tekere, gel ne bileyim bas işte gaza. Kısa süreli. Ama bokunu çıkarma mesela, gaza bastıysan da burada geri frene bas. Misal veriyorum ben. Yani sonuçta iki tekerdesiniz. Yarın bir gün kaza yaptığınız zaman siz de çok üzülüyorsunuz. Hem motorunuz gitmiş oluyor, hem ee, kendi canınıza zeval geliyor. Tamam. Öyle şeylere gerek yok dostlarım. Ha, fıtı fıtı gidin. Racing'de yine hız yapın. Ama mesela burada yapmayın abi. Şuradan insan gelir, bir şey olur. Gerek yok.
Yolunu bulunca yap. Şöyle yayılıyorsunuz ayakları uzatıp arkadaşlar. Oh mis kebap yani. Arkada da bel destek korumam var. Süper bir şey ya. Herkes bir hayatında maxi scooter sürmeli bence. Şöyle hızlıca geçişimi yapayım. İşte bu, gazı açtığınız zaman bir motor gidecek ya. Hani şöyle. Yani. Şu an sesim geliyor mu? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Şu halde bile sesimi alıyorsa şu an başarılı bir iş yapmışım demektir ve çenemin acısına değiyordur. Şu an bir de bağırıyorum belki sesim gelmez diye. Bir de normal deneyeyim. Acaba sesim geliyor mu? Gerçekten çok merak ediyorum. Eğer geliyorsa gerçekten çektiğim acılara değmiştir arkadaşlar. Umarım geliyordur. Sizleri seviyorum. Her şey sizler için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Mesela burada yap sollamanı abi. Geç şeridine yani. Önünü görüyorum. Boş, sağdan soldan bir şey çıksa, çıksa erken tepki verebilirsin ki sağında solunda bir şey olup olmadığını da rahatlıkla görebileceğim bir alan. Ha, yoluna göre yapın arkadaşlar şu aletlerle hareketleri. Bir de ilk motorunuz yüksek C C olmasın. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Fazla heyecanlı oluyoruz ilk motorlarda, keza ben de öyleydim. Kaç sefer kaza atlattım ki birkaç seferde ufak tefek vurdum. Kaza yani gerçekleşti. Yani böyle şeyleri yaşıyorsanız da küçük motorda yaşayın arkadaşlar. Büyük motorun hızı yüksek olur. Başınıza daha büyük şeyler açma olasılığı daha yüksek. Yoksa Allah'ın emri küçük motorda da oluyor. Büyük motorda da oluyor. Hani ama dediğim gibi küçük motorda ihtimal daha düşük arkadaşlar. Ona göre hareket edin diye söylüyorum. Bir abiniz, bir kardeşiniz artık hani motora başlamayı düşünen kim varsa herkese tavsiyem budur. Ama ne kadar racing seviye, e, seviye olursanız olun ki keza ben de racing hastasıydım dostlar. Ama herkes bir şey tadına baksın yani.
Lan niye gitmedin sağdan?
Onun adı nedir? Maxi scooter vesaire böyle bir motorun tadına bir baksın derim arkadaşlar bana göre. Mesela böyle bir yerde yani bakın sağınız solunuz gözüküyor. Yapıştır baba. Geç baba.
Babanın
Gördünüz mü dostlar? Cincik gibi.
Abartmıyorum da hani fazla hızımı. Niye? Sağda bakın binalar var. Bakın önüme araba geliyordu şu an. Bu şekil yani. Dikkatli, temkinli bir şekilde. Bokunu çıkarmadan yani açıkçası dostlar. Yapın bir şeyler. Ama mesela birazdan ana yola çıkacağız. Gerçi biraz şehir içinin ana yolu ama burası olsun. Ama burada da gayet hızlanırsın abi. Hani buradan Amasyalı e, motor sever abilerime, kardeşlerime <laughs> sesleniyorum. Hiçbir şey canınızdan daha kıymetli değil. Yani yapacağınız hız, alacağınız zevk gerçekten güzel şeyler ama yolunda yapın abi. Yolunda yapın. Yapıştır git abi şu an. Kim sana ne laf eder? Yani olay bu dostlarım. Yolunu bulduğun zaman gömül gitsin. Yani kalktım kalkalı dip gazdayım. yüz on gibi bir hızı gördüm. Şu an inşallah sesim geliyordur. Geliyorsa gerçekten güzel yani. Öyle ışıklarda da iki kişiyken ufak çaplı bir sıfır yüz yapalım. Ve yüz dostlarım, şu anda motorun üstünde yaklaşık iki yüz kilo var. <laughs> İyi bile gitti ve daha da açıyor bakın. yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı. Aşırı da bir rüzgar var ama motor sallanmıyor yani. Hızını etkiliyordur şu an. Ve yüz yirmi bir. Aa! Motor çırpındı resmen dostlarım. Ma gel bostana gel vay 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 vay. Burası da Amasya'mızın ziyaret kasabası sevgili dostlarım. Birçok e, piknik yapabileceğiniz alan var. Onun dışında da bahçeler, bağlar, bağ evleri, bir sürü şeyler var. Bakın burada millet bahçemiz var bir adet yukarıda. Onun dışında dostlar, burayı, bu yolu devam ettiğiniz zaman e, bu yolu devam ettiğiniz zaman şey var, böyle göl, gölet tarzı öyle bir şeyler var. Bir ara oraya da gider gösteririz dostlarım. Çenem kırılmadan videoyu kapatmalıyım şimdi. Girişimiz buradan.
Videomuz bu kadardı dostlarım.
Halı sahamız da var.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ama biraz büyük.
Hoşça kalın.